Wolfgang Amadeus Mozart, 27 Ocak 1756 Pazar akşamı saat 8'de Avusturya'nın Salzburg şehrinde müzikle dolu bir evde dünyaya gelmişti. Babası, Başpiskoposluk Kilisesi'nde koro şefi ve klavsen hocasıydı. Çok hassas bir yaratılışa, çok kuvvetli bir hafızaya sahip olan Mozart, 3 yaşına geldiği zaman ablasının klavsenini çalmaya başlamış, daha 6 yaşındayken ilk eserini bestelemişti. Babası tarafından götürüldüğü Viyana'da İmparatorluk Sarayı'nda çaldığı zaman imparator, "Sen küçük bir sihirbazsın" diyerek hayranlığını belirtmiş, imparatoriçe onu kucaklamıştı. Mozart, 7 yaşına geldiği zaman ailesi onu bir Avrupa seyahatine çıkardı. Harika çocuk Mozart, Almanya, İsviçre, Fransa ve İngiltere'de konserler verdi ve her yerde çok büyük bir başarı ve takdir kazandı. Halkın önünde beste yapıyor, klavsen ve piyano çalıyor, hatta tuşları bir bezle örtülü klavseni bile çalabiliyordu. Herkesi kabiliyeti ve nezaketiyle hayran bırakmıştı. Krallar ve kraliçeler onu zevkle dinliyor, en büyük müzisyenler dahi ona hayranlık duyuyordu. Mozart, çocukluğundaki bu başarısının ardından fakirlik, hastalık ve sefalet içinde güç bir hayat sürdü. Ama 36 yaşındayken öldüğü zaman bıraktığı eşsiz eserler onu bütün çağların en büyük bestecilerinden biri haline getirmişti. Mozart'ın müziği günümüzde dünyanın her yanında çalınmakta, onun eserleriyle dolu bugüne kadar milyonlarca plak, teyip, CD ve bantları satılmaktadır.